Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Azra Kuş TV'ye hoş geldiniz.
Bugün insan testisi.
Azra Elsa makasını övüyor size arkadaşlar. Aldığımız oyuncakları beraber açalım istedi Azra. Size göstermek istiyor. Hadi bakalım.
Evet. Gel buraya geçelim.
Hadi bakalım.
Aç.
Azra buradaki ne? Bu ne? Bu ne Azra?
Ben uzak
Oyuncak fil.
Arkadaşlarına göster önce.
Azra'nın yine bugün Azra fili, bugün de filiyle aynı renk olmuş arkadaşlar.
Buraya gel. Otur yanımıza.
Bakın. Azra.
Ben yorayım.
Yanına mı koyalım?
Evet. Bu benim en güzel.
Al bakalım.
Şimdi bu bir oyuncak.
Ama filin güzel durmadı. Dur ben onu düzelteyim Azra. Evet bunu böyle koyalım. Hadi fil de baksın değil mi? Oyuncaklarımıza.
Mutfak seti. Azra.
Bakalım ne aldınız? Aa, mutfak seti. Evet.
Barbie bebek.
Ay köpeği de varmış bunun ya.
Kaka yakıyor.
Ne yapıyor anne?
Kaka yakıyor.
Aa, ama bunları temizleyeceksin sonra.
Ya.
Öyle.
Evet, ya.
Bu yapacak, sen temizleyeceksin. Tamam mı?
Bu da baba, sensin bu.
Evet, bu da Barbie Ken bebek.
Bu kim?
Evet, sen bebek yok.
Azra bu kim?
Baba.
Baba. Babana benzemiyor ama Azra ya.
Baba.
Benziyor mu arkadaşlar? Bakın bakalım. Azra'nın babası ve Azra buna baba diyor. Hiç benzemiyor Azra.
Şimdi Azra bunu da göster.
Hiç benzemiyor.
Oyuncağın ne?
Evet, Azra'nın süpürgesi
Elektrikli süpürgesi.
kırılmıştı ama Azra kırmadı onu. <laughs> Yerine yenisini aldık.
Ve Azra'nın doktor seti.
Evet. Doktor setimizi de yeniledik bugün.
Ve köpük makinesi.
Arabalı vardı, çantasını aldık. Bakayım köpek. Azra bakayım ona.
Köpük makineni de göster.
Ay Azra. Onunla da video çekelim mi annem sonra?
Evet.
Ve bunu da göster.
Azra.
Oyuncak kutusu.
Neler çıkacak? Şimdi hep birlikte açalım.
Bak bak, oya bak.
Evet, beraber açacağız. Bakayım bir ona. Göster arkadaşlarına.
Göster.
Anneciğim şöyle ver bakalım.
Arkaya düştü ama arkaya düştü.
Evet arkadaşlar, bakalım. Tamam anneciğim. Neler almışız?
Arkaya neden yatıyor?
Neler yazıyormuş? Azra okuma yazma biliyor sanki. Hadi bakalım açalım artık.
Tutuyor içinden.
Evet.
Bak orada.
Tamam açalım.
Azra.
Oyuncak mı çıkıyor içinden?
Önce süpürgeni açalım mı?
Ey.
Evet süpürgeyi... Aa, pil getirmedik.
Pilleri de sonra takacağız.
Atası.
Aa, babası pillerini de taksaydık ya.
Markası burada. Sonra da onları takarız. Evet Azra, Çıkar oyuncağını.
Baba sen pillerimizi al da gel. Tornavida da lazım ama onun için.
Evet.
Azra.
Bak.
Azra en çok yumurtasını beğendi arkadaşlar.
Güzel ev dedi. Ocak dedi.
Aslında hepsini beğendi ama yumurtayı görünce hepsinden vazgeçip yumurtaya odaklandı sadece. Ne çıkıyormuş içinden?
Bak.
Ay, tam yumurtayla bir poz ver bakayım bana. Ama
Evet Azra, şimdi aç bunu, pil takacağız ona.
hadi bakalım süpürgemize bakalım.
Evet.
Azra süpürgen çok güzelmiş. Nereleri süpüreceksin bununla? Oyun evini süpüreceksin değil mi anneciğim?
Aa.
Aa evet Azra'cığım. Köpükler var içinde. Çalıştıkça onlar da oynayacak.
Evet, bakalım.
Hadi bakalım babası çalıştırsın. Pillerimizi takalım.
Evet,
Evet.
başlayacağım zaman.
Evet arkadaşlar. Azra'nın süpürgesi. Çalıştır bakalım Azra süpürgeni. Süpür bakalım.
Bırak.
Oh oh.
Oo, çok güzel.
Evet, bununla oyun evini süpürecek Azra arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım şimdi başka oyuncaklara geçelim.
Diğer oyuncağımızı açalım.
Bu.
Hayır. İlk önce o değil. Hayır.
Ya.
Bunu da sonra açalım.
Sonra aç. En son onu. En son sürpriz o.
O zaman hadi açalım. Tamam.
Ya en son onu açacaktık.
Azra çok istediği için önce bunu açacağız.
Baba bastırdım.
Evet. Aç bakalım Azra. Bakabilir miyim nasıl açılıyor bu? Buradan açılıyormuş ama Azra.
He.
Evet, göster arkadaşlara.
Bakayım. Bakayım bir.
Şöyle koy.
Görelim biz de görelim. Aa, eşya çıkmış.
Bak.
Evet, evmiş.
Ev.
İçi ev.
Evmiş Azra bak içi ev anneciğim.
Ben böyle çok iyi yani istiyorum. Hadi atayı
Evet.
Babası ona da yardım et.
ben yapsın.
Tamam, bunları da.
Dur.
Dur açacağım ben de sana Azra'cığım. Al bakalım Azra, koy bunları.
Evet bakalım.
Böyle göster arkadaşlara da.
Bu nerede dursun?
Tamam. Ama bunları sonra koyacağız. Şimdi diğer oyuncaklarını açalım. Koy onları içine.
Onları içine koy. Kapat onu.
Evet, kapatalım.
Onu sonra oynayacağız anneciğim. Şimdi diğer oyuncaklarına. Tamam ama bak onları birleştir. Hepsini tamam.
Bunu da koyalım.
Evet oyuncaklarımızı karıştırmayalım.
Evet, bu oyuncağımızı da açtık. Şimdi hangisini açalım Azra'cığım?
Evet hadi bakalım. Bence bir şey söyleyeyim mi size? Ha, Barbie baba.
Barbie'yi mi açalım?
Babasını. Babayı açıyoruz babayı.
Baba. Baba. Bak. Ben de bu saya benziyor.
Bana mı benziyor?
Babana mı benziyor? Ama babanın saçları sarı değil. Onun saçları sarı Azra.
Baba hani ne?
<laughs>
Abi gibi.
Benziyor mu?
Evet.
Dur.
İnsan havu havu.
Havlusu da varmış.
Evet.
Artık havuza girer değil mi Azra?
Evet.
Dur bir dakika.
Havuza sokarız.
Evet.
Ne diyeceksin? Öyle mi söyleyeceksin?
Evet, bunu da göster.
Evet.
Aa, terlik var.
Azra'nın bebeklerinin babası. Evet ama çıkarma terliklerini anneciğim.
Tutmuyor.
Tamam.
Şurada bas var.
Evet. Hadi bakalım şimdi hangi oyuncağa geçmek istiyorsun onu göster.
Bak bak.
Şimdi hangi oyuncağı açalım? Evet.
Azra'cığım hangisini açalım? Onu mu açalım? Evet, Azra yine Barbie'den gidiyor.
Cicik bak. Baba bak kaka yapıyor.
<laughs>
Evet, köpek.
Kaka yapıyor.
Tuvaletini yapan köpek. Değil mi Azra?
Tuvaletini yapıyor anneciğim.
Tuvalete yakan burada tesisli
Evet, kim temizleyecek Azra?
anne.
Anne mi
Aa, ben mi temizleyeceğim? Hayır işte bile bana ne, sen temizle, senin oyuncağın.
Hayır hayır.
Ben oynamayacağım ki onlarla, sen oynayacaksın, senin temizlemen gerekiyor. Değil mi babası?
Evet Azra. Şimdi bunu da çıkaralım. Bakalım.
Evet arkadaşlar. Barbie'mizi ve köpeğini.
Boya Kokuyu boya.
Evet tamam bekle şimdi.
Azra.
Ama atmadın içine. İçine at, çıkar oradan. Evet arkadaşlar şimdi çalıştırıyoruz.
Evet Azra'cığım.
Hadi bakalım.
Bu da maması.
Evet o kürekleri temizleyeceksin Azra'cığım.
Maması. Evet Azra çalışıyor.
Azra'cığım hadi.
Evet.
Hadi gel bakalım.
Kırmızı.
Aa.
Çok yaptı.
<laughs> Temizle bakalım Azra.
<laughs> Temizle Azra.
<laughs> Güzel güzel temizle. Şimdi kızacağım size. Şimdi kızacağım Azra. Hadi bakalım başka oyuncağımıza da geçelim. Sonra bunları tekrardan gösteririz anneciğim arkadaşlarına.
Bu.
Evet.
Bu nerede?
Evet Azra'cığım şimdi hangisini açalım? Neyi açalım?
Boyu.
Mutfağını mı açalım?
Mutfağı açalım. Evet lavabosu. Mutfağı değil lavabosu.
Lavabo. Şimdi ben sana göstereceğim. Şurayı, bak burayı keseceksin.
Kes bakalım. Evet Azra'cığım. Baban yardım etsin anneciğim sana.
Tamam. Açıldı. Bak açıldı. Bırak. Aç buradan Azra. Çıkar onu içinden.
Gücün yetecek mi? Yetti.
Evet. Böyle.
Oo.
Çay. Aa, meyve.
Meyme. Aa, meyme. Hadi bakalım onu kurun şimdi.
Evet. Şimdi mutfağını kuralım.
Çeşmesi de varmış.
Azra.
Onu şu ortaya. Onun içine su koyalım mı?
Şimdi bunun için sonra su koyalım. Önce bunu bir kuralım, gösterelim.
Ama gösteririm istersen, o yüzden diyorum.
Evet Azra.
Anneciğim sonra oynayacaksın.
Şimdi değil. İçine koyalım.
İçine koy.
Evet.
Sıra geldi doktor setimize.
Evet, arkadaşına göster Azra.
Azra doktorculuk oynayacak mısın sonra? Kim hasta olsun?
Clara hasta olunca.
Clara hasta olsun. Clara'ya.
Evet. Doktor setini de göster arkadaşlara.
Onun yırt babası.
Tamam. Bunu da açalım. Makasla kesmek ister misin Azra?
Evet, Azra sever öyle şeyleri.
Tamam.
Hadi bakalım.
Kes. Aç. Aferin. Bir daha. Heh, tamam.
Aferin.
Bırak makası.
Hadi bakalım Azra'cığım.
Şimdi döküyoruz Azra. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyuncak videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlara bay bay yap Azra'cığım.
Hadi Azra doktor oldu. Şimdiden doktor oldu arkadaşlar Azra.
Evet, tamam.
Dur bakalım. Bir bana bakın.